Kolay gelsin anne. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Anacığızımın 200 sıra şöyle ziraat bağı vardı. Ablamın, daha doğrusu teyzemin kızının bakamıyor. Annem bakıyor. Onu kazıyoruz arkadaşlar. Tefeklerin dibini şöyle kazdık biraz. Çok şey var. Papatya otu sarmış her yeri. Biz sadece şöyle kenarlarını şey yapıyoruz. Eşim de zeytinlerin dibini yapıyor arkadaşlar. Bayağı bitirdik. Şurada önümüzde 3-4 tane tefek dibi kaldı. Dedim bir bitmeden dedim. Çekeyim biraz. Dün bir yağmur yağdı arkadaşlar. O yağmur biraz yumuşatmış. Yani kazımı kolay oluyor. Öbür türlü olsa sıkıntı olurdu. Zor kazılırdı yani. Hava bir yerden güneş, bir yerden esinti var. Bugün sabaha kadar sanki bir yerlere kar yağdı, onun soğuğu vardı. Estiği için orucumuzu da etkilemedi arkadaşlar, çok şükür. Bayağı bir yaptık. Mehmet Bey kolay gelsin. Hoş bulduk. Biz böyle damadı çalıştırırız işte. Akseki'den kız almak böyle. <laughs> Ama sen de beni çalıştırıyorsun, doğru söylüyorsun. Ben de kirazda çalışıyorum.
Ama ve lakin
Karşılığı kirazda çıkacak diyorsun.
tabii biraz kalmaz bak.
<laughs> Hı. Eşim de kürekle yapıyor arkadaşlar. Annemle ben çapayla yapıyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Annem 2-3 gündür kameraya iyice alıştı. Video çekiyoruz birlikte. Takipçilerime selam gönder anne. Konuşmaya takatım yok diyecek.
Ya.
Yavrum kızım. Bağ kazarım, çapa atarım. Tevek dikerim. Zeytin dibi kazarım. İşim çok.
İşi çok vallahi. Durmuyor bir de arkadaşlar, durmuyor.
Yecene aldım kızım, yecene aldım.
Eskiden şu gördüğünüz boş yerleri bir günde kazar çıkardı arkadaşlar. Şimdi çok hasta. Biz de üzüldük de herkes şimdi kendi bağında bahçesinde, hani çapa motoru olanlarda şey, hani kimseye bir şey diyemiyorsun. Herkes kendi bağında bahçesinde. Birine söylesek belki ekerlerdi ama biz dedik hadi etraflarını çevirelim. Sonra yine ektirebilirse ektirecek. Biraz dinlen, biraz dinlen. Konuş, 3-4 dakika dinleniver. Zaten şurada kaç tefek kaldı? 1, 2, 3, 4 tefeğimiz kaldı. Hadi. Çizmeleri de çekti ayağına annem. Gerçekten takatı yok.
Yavrum kuzum. Yattığım yerden bağ kazarım. Ot yolarım, papatyalarım.
Ay evet, çok güzel papatya.
Ayva ağacıma onu olur ederim.
Ayvayı kazmadık daha dibine.
Domuzcuklar var şey gibi üzümlerim. O vakit gelin buyurun gelin üzüm kesin üzüm götürün.
Anne bak bu sene bu zeytinler de şey olmuş. Bunlar da küçücük küçücüktü arkadaşlar.
Hadi hadi
Tamam bekle. Şimdi hadi diyor çabuk bitsin işte. İyi bakalım. Şöyle durduralım. Kolay gelsin Mehmet Buğday.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne ekiyorsun sen?
Avokado.
Çıkar inşallah.
Çıktı mı şimdi?
Yok çıktı da hani ağaç olarak tutar mı diye.
Alırsa
Bunları çekirdekten yetiştirdik arkadaşlar. Filizletmiştik Afyon'da. Aslında biraz daha ekmesek de olurdu. Hava da bilmiyorum pek soğuk gibi. Onu ekme bence dibine bak. O sarar büyütmez onları. Sarmaşık değil mi o? Şunlar ne kadar şey olmuş baksana. Maşallah maşallah. Böyle filizledi arkadaşlar bunlar. Bir de şurada. Onun şeyi yok herhalde daha. Var mı tomurcuklanmış? Hadi bakalım. Şöyle bak maşallah maşallah tefekler de açmış. Bura daha erken açmış bak.
Evet, açalım.
Oradan yüksek ya, ondan mı bağdan? Bağdan yüksek burası. Ondan iyi açmış. Maşallah maşallah. Şurada da var.
Eriğimiz de var burada. Eriğimizi de geçen yıl ekmiştik. Maşallah o da bayağı şey oldu. Şurası da annemin tavuk kümesi arkadaşlar. Tavuklar yok. Birazını kesti. Birazını da kardeşim götürdü. Çubuk mu yapacaksın gibi?
Burası gözükmüyor ki.
İyi bakalım gel. Sevgili takipçilerim. Çok fazla bir rüzgar vardı. Çekim yapamadım. Şuraya da şöyle ektik arkadaşlar. Güzelce ne kelek, karpuz, dene böğürülce ektik. İnşallah çıkar. Çıktığında toplarken de gösteririz sizlere. Evet arkadaşlar, şöyle köyümüzün deresi var. Orayı çekiyoruz. Çok az su var. Kuzu göbeğine geldik. Talha ile dağa gelmiştik.
Ama bulamadık. Bir de
Bulamadık. Şöyle çalı aldı bir tane Talha eline. Yürü hadi göstereyim seni.
şeyden dolayı arkadaşlar soba,
Yağmur çok yağmadığı için bulamadık.
evet bir de soba yapmak için topladık bunları. Annemde de var. Annemde de göreceksiniz.
Evet, birer tane çalı aldık elimize, boş gitmeyelim diye. Şu yeşillikleri size göstereyim dedi. Burada da köy çeşmemiz var. Geçen yıllar falan yoktu arkadaşlar. Maşallah şimdi var, bu sene kış iyi geçince.
Arkadaşlar şimdi ben odun bırakıp oradan su içeceğim.
Ellerini yıka oğlum iyice. Bismillah de. Hadi oğlum. Hadi bak annenle bizi bırakıp gitti. Arkada kaldık biz. Şöyle bademlikler var arkadaşlar buralarda. Şuralar üzüm bahçeleri hep.
Arkadaşlar benim biraz omzum yoruldu, ondan elimle taşıyorum.
Şöyle çamlıklarla dolu bir arazideyiz arkadaşlar.
Anne beni de göstersene.
Talham sopasıyla gidiyor.
Evet arkadaşlar, şöyle otlarımızı ayırmaya başladı annem. Şu ilibadalarımız, şu sütlü otumuz, şu gara otumuz arkadaşlar, bunun çayını içeceğiz. Şu kıvışkanımız, şurada ilibadamız var. Şurada da gelin otlarımız var arkadaşlar. Şurada acı marulumuz var. Bayağı bir kocamandı arkadaşlar otlarımız. Biraz yel esiyor böyle esen. Onlar biraz soldurmuş. Şimdi o gelin otlarımızı falan tertemiz yıkayıp böreği. Anne onları şey yapalım istersen.
Ne?
Ha, iyice ayırma da şeye gözleme yapacağımızda.
Ne zaman gelecek?
Gözlemeyi yarın mı yapacağız, yarından sonra mı? Dolaba koyacağız arkadaşlar. Şimdi biz bunları poşetleyip yine doğrarken yıkarken size gösteririz. Zaten ıspanağımız var. Pırasamız var. Pancarımız 2-3 çeşit, maydanozumuz, otumuz çok fazla. Bunlar da renk katsın diye. Bunları da şey yapacağız. Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Şöyle güzel bir nektari ağacımız var. Şu güzel çiçeklerini size göstermek istedim. Şöyle pembe pembe çok güzel. Biz ekmiştik bunu arkadaşlar. Evimizin, Afyon'daki evimizin bahçesinde. Çok güzel de nektarisi oluyor. Şöyle göstereyim istedim. Toprağa düşen her şeye Allah can veriyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle güzel güzel. Şahane. Çok da güzel nektarisi oluyor arkadaşlar.